Yeni mekanım burası yani. Çoğu videoda bu kısımları atlarsam şaşırmayın. Kankam oradan pompalı deniyorsun ama çok zor be. Gerçekten çok zor. Şuradaki baygını da alalım. Arkamdaki botu da alacağım. Şimdi ileriden silah sesleri bayağı geliyor. Ya sen botsun, kendine gel, öl artık. O kısımlara oynayacağım. Şimdiden altı kilimiz oldu. Bakalım bu sefer kaç kille ayrılacağız buradan. Tamam, beş elli altılar güzel oldu. Anlarız birazdan da o kadar silah sesi geliyordu ya, onlar nerede peki? Aynen, bu bot. Ama birilerinin olması lazım yani. Şu an sıkıntı. Önümdeki merkezde olabilirler diyeceğim, birini gördüm. Kafasına gidiyor, izleyin. Çok güzel bir bomba ama hareket halindesin, ona ölmeyeceğim büyük ihtimalle. Şimdi kanka yanıyorsun. Ona nasıl yanıyorsun sen ya? Seninle alakan bile yoktu o molotofun. Çok garip. Neyse, çok fazla uğraşmadık ya, sıkıntı yok. Ne var sende? Şunu alalım. Alamıyoruz. Bunu almışlar arkadaşlar. Ama çok sessiz şu an burası. Yani anlamadım. Aşırı derecede sessiz. Boşa gelmiş olmayayım ya. Kardeşim. Bir kill. Yani kötünün iyisi diyebiliriz. dokuz killimiz oldu. Fazla kişi yaşıyor yani. Öh be kardeşim, neyi lootlamışsın böyle. Şimdi avuga geçtik. altıyı da takacağız. Bana bir yelek getirsen başka bir şey istemiyorum senden. Yok. Neyse arkadaşlar, on killimiz var. Devam edelim, hızlı oynayalım. O silah sesleri ne alaka? Demin orayı temizlemiştik arkadaşlar ama sonradan gelmişler demek ki. Abi silah sesi varsa problem yoktur. Kill vardır. Bol bol kill vardır. Hemen gidiyoruz. Direkt random daldım da. Yakın. Bir saniye. Bu çok yakın arkadaşlar. Kalabalık bile olabilirler. Şöyle biraz uzaktan çatışırsak çok daha iyi olacak.
Bir kalkan. Kalkan neden atamıyorum? Bir saniye. Kalkan tuşu çalışmıyor arkadaşlar. Bir dakika, onu bir ayarlamam lazım.
A few moments later.
Yok arkadaşlar. Ben deminden beri söyleyeceğim söyleyemiyorum. Oyundaki spreylerim de değişik gidiyor. D P I dört yüzde takılı kalmış. Ve şu an atadığım hiçbir tuş çalışmıyor mouse'da. Anlamadım. Spreylerim bile baksanıza böyle hafiften yukarı hani sekiyor. Şunları temizlersem rahat rahat bakabilirim. Baksanız ya, hafiften bir tepme var. Direkt oynayacağım ya. Ölürsem de yapacak bir şey yok. Şu an zaten çok sağlıklı değil yani. Geliyorum. Kanka buradayım. Hadi. Baksana abi, adamı <laughs> vururken nasıl zorlanıyorum ya. Birinin daha olması lazım bence. Gördüm. Tamamdır. Bu sondu. Şunu bir yapayım bir dakika.
A few moments later.
Yapacak bir şey yok ya. Böyle devam edeceğiz bu oyun. Yani oyunum normalde benim altı yüz D P I arkadaşlar. Bir saniye, şu botu da bir alalım. Ben dört yüzde oynuyorum. Yani ne zamandır böyle bilmiyorum ama zaten silahların hani gidişatından da belli. Ama neyse, yapacak bir şey yok. on beş kilimiz var. Win'i getirebilir miyim? İnanıyorum ya. Getiririm yani bir şekilde. Gelen giden yok arkadaşlar. Şu an boşa mı bekliyorum bilmiyorum da. Hani çok fazla uğrayabileceğim yer kalmadı. Bir saniye. Bunlar ne zamandan beri orada? Arka taraf sıkıntı yani şu an. Hiç bu kısımdan geleceklerini düşünmüyordum. Neyse. Kanka şimdi güzel vurdum seni. Direkt basıp bitirmek var. Gördüğüm iki kişiydi. Bana sıkıyorsun. Bak o sola doğru gidiyor. Tamam. Ama ben seni tahmin ettiğin yerden gelmiyorum. Köprü tarafından çok güzel açı alırım.
Abi şu spreyin kötülüğüne bakar mısınız Allah aşkına? Yok yok. Biz sniper'a devam edelim. Her zaman o kadar şanslı olmazsın yalnız. Bilmiyorum ya. Çok kötü gidiyor sprey. Gerçekten çok kötü gidiyor. Diğer bayılttığımı kaldırmış olamaz değil mi? Bunun kili geldi. Önümdeki ağacın arkasındadır diye düşünüyorum. Motor geliyor. Kanki. Tamamdır. Sen de tek gelmişsin. Şimdi iki baygın önümde. Vurursam on sekiz oluyor. Sizin takım arkadaşlarınız yok herhalde böyle açığa çıktığınıza göre. Bakalım. Win gelir mi artık? Bence gelebilir. Yani iki kişi kaldı. İkisi de farklı takım oyuncuları. Vurduğum direkt ölecek. Yani kalkana ihtiyacım kalır mı şu saatten sonra bilmiyorum. Direkt kalkana atamıyorum çünkü hani mouse'la atabiliyorum. O benim için sıkıntı. Her neyse. Motorumuza binelim. Nereden sıktı o? Şimdi. Çok uzaktan gelmedi silah sesi. Şurada mısın? Burada mısın? Ya da evet tamam önümde. Çok yakındı be. Bir kere daha o hareketi yaparsan yersin kafana işte böyle. Gösterir mi bir daha bilmiyorum da. Hadi. E, bu zıplıyor. Takım arkadaşlarını vurdum. Yani inşallah bir hainlik yapmaz. Şöyle yaklaşalım. Arkadaşlar bakın. Bu ateş edecek. Güvenemiyorum ki. Şimdi sıksam vursam ayıp olacak. Bir gelsin bakalım. Geliyor mu ses? Ya var ya. Kanka burada mısın? Ses ses ses. Lan. Sana helal olsun reis. Gerçekten. Yani bir şey demiyorum. Kapat abi mikrofonu. Dedim arkadaşlar bu arada. Takım arkadaşlarını vurdum. O da beni vuracaktı güya ama neyse. Sıkıntı yok. Vurmayı başardık onu da. Kaldık birebir. yüz kere de sıksam oraya mermi gitmeyecek.
Yok, baksanız ya, tam kafasına isabet ediyor. Render bug'ında. Şu an sinsi bir şekilde bekleyeceğim ayağa kalkmasını. Hadi bakalım. A F K gibi durayım ki hani göstersin kendini. Kalk ayağa. Boost'unu fulluyor. Alan orada yani şu an. O hamle yaparsa çok güzel olur. Yormamış olur beni. İşte bu kadar. Çok güzel. Çok güzel vurdum. Yemin ediyorum var ya, belki alana koşsam ölebilirdim. Ama güzel oyundu ya gerçekten. Bu sıkıntılar içerisinde hani win'i alabildiysem gerçekten helal olsun bana. Kendimi tebrik ediyorum. yirmi kill iki bin altı yüzlük bir hasar. Beni buraya kadar izleyen, videoya like atıp kanala abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.